Şimdi dostlar çekiliş bitti. Allah'ın belası görüşürüz. Açıklama abi geliyor şimdi.
Abi zaten e, hani dün mü ondan önceki yayın galiba. İki gün önce yayında muhabbeti geçmişti. Doğru mudur? İki gün oldu herhalde.
Evet, evet.
E,
Burak'cığım bu arada biraz yüksek sesle konuşursan sesin cidden çok az geliyor.
Evet, evet abi sesim işte.
Allah Allah gelmemesi lazım
Jonathan hoş geldin. Aleykümselam.
Yo,
normalde ama.
Şu an çok iyi abi.
sesi iyi ya, yükseltebilirsiniz.
Sesin çok iyi şu anda.
Bana iyi geliyor.
Evet. Şu anda
E, iki gün önce işte yayındaki muhabbet konuşuldu. E, zaten bizim yaptıklarımız vardı. E, velhasıl kelam dün kendisiyle bir telefon görüşmesi yaptım. Aradım, açtı. Ee, sakin bir konuşma geçti. Herkes kendi gözünden olayı anlattı. Nedeni nedir, sebebi nedir, neden bu olay oldu, neden bu olay yaşandı? Ee, anladığım kadarıyla kendisi de rahatsız oldu bu konudan. Bir uzlaşma yoluna gidildi. Ee, ne oldu? Sonuç olarak ben kendisiyle anlaştım. Fakat şöyle anlaştık. Ee, yüzde yetmişini, yüzde altmış, yüzde yetmiş bandında bir eşyayı geri aldım. Kendisinde hala iki yüz iki yüz elli bin lira civarı bir bakiyem var. Fakat e, o an mecbur kaldığım için, yani hiç alamamaktansa söylediği her şeyi kabul etmek zorunda kaldım kendi adıma. E, Allah kimseye yaşatmasın. Gerçekten üzücü bir durum. Özellikle kendi paranın dilencisi olmak tabiri, e, ben yaşadığım için söylüyorum. Hani ben biraz da şanslılardandım. Hani çok para kaybedip geri alamayan insanlar da var. E, bunları gözümün önüne getirdiğim zaman gerçekten bir bakıma şanslı olduğumu düşünüyorum. Ee,
Hangilerini aldın kanka? Onu da söyle de millet bilsin.
kanka item mi aldın yoksa şey mi aldın?
e,
Örnek verme, söylemek istedin ama.
o şimdi şöyle, e, yüzde altmış yüzde yetmiş aldım dediğim eşyalar, e, on şart, on V B, dokuz set.
Evet.
E, ben arkadaşa on şart vermemiştim. on V B e, ayrıyetten başka bir pazarcıdan alıyor. Şimdi orada geri kalan e, yüzdelik kaybımın bir kısmı da bir pazarcı arkadaşta kalıyor. Şöyle kalıyor. E, isim vermeyeceğim bu arada. E, atıyorum yüzde yirmi, yani ben, benden aldığı bedava eşyaları X bir pazarcıya çok e, düşük maliyetlerle veriyor. E, aldığı bu on şart on V B'yi de çok fahiş rakamlara alıyor. E, dönüp e, bu olay çözüldüğünde o pazarcı arkadaşla iletişime geçtiğimizde bu eşyaları, hani madem böyle ortada bir mağduriyet var, e, bunları geri almasını istedik. En azından benim verdiğim eşyaları bana geri versin ki ben ekstradan bir yüzde yirmi zararımı tolere edeyim açısından. Ee, sorduğun zaman e, onun böyle bir paraya ihtiyacı yoktur tabii ki ama e, öyle söyler. E, yok eşyalar satıldı, onları bir daha bulamam. Tamam diyoruz, hani e, eşyalar satıldıysa eğer e, bize buydan ne yazdıysan yani bu eşyayı elinde olmayanların bedelini yaz. Aradaki fark o kadar fazla ki hani altı yüz elli bin liralık bir meblağda yüzde yirmiden bahsediyoruz. Ee, Yani altı, totalde altı yüz elli bin T L'lik bir listede yüzde yirmi gerçekten çok ciddi bir kayıp.
Tek itemde değil mi kanka
Ee, ben zaten tahmin ediyordum pazarcının buna yanaşmayacağını ama e, velhasıl kelam e, o da kendi ekmeğinde olduğunu düşünüyor ortada bir mağduriyet varken, o da problem değil.
Evet.
E, Helenit konusunda e, birkaç arkadaş bana yazdı hani e, Helenit senin miydi gibi. Helenit benim değildi. Ben o gün o yayında da söyledim.
Evet.
Helenit arkadaşındı. Ben ona ekstradan işte warrior eşyaları verdim. E, on M D on V B verdim. dokuz set verdim. Helenit şahıs, şahısın kendisinin de. Ee, onun haricinde dediğim gibi bir yüzde yetmişini geri aldık. Ee, alma sebebimiz de hani hiç alamamaktansa e, böyle bir yola girdik. Ha, kendisinde dediğim gibi yine bir bakiyem vardır. Ee, kendisinin birkaç isteği oldu benden, işte e, aile değerleriyle alakalı, ailesiyle alakalı iletişime geçmiştik. Onlarla alakalı o da benim babamı aradı. Verdiğimiz rahatsızlık vesaire.
Evet.
Ee, görüşüldü çift taraflı, fakat dediğim gibi ben kendisiyle anlaştım lafını şöyle söyleyebiliyorum. Ee, gün içerisinde kendisiyle konuştuğumda kendisine defalarca evet anlaştık problem yok dememe rağmen tamamen bunlar ne alabilirsem kârdır mantığıyla kurduğum cümlelerdi. Ee, günün sonunda e, hepsini almak isterdim fakat buna da bir şekilde razı oluyor. Ee, gerçekten güveneceğiniz insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bilemiyorum, sonuç olarak budur.
Şu an sadece senin yüzde yirmi paran kaldı kanka, doğru mu?
Ekstra aynen aşağı yukarı öyle bir pa- ya şimdi şöyle daha açık konuşmak gerekirse benim onda e, iki yüz elli ha, iki yüz iki yüz elli bin lira bir param var.
iki yüz bin lira paran var.
E, bunun yaklaşık yüz bin lirası e, başka bir pazarcı tarafında şu an. O da yaptığı ticarete sayıyor.
Evet.
E, doğrudur değildir orası tartışılır. Onun haricinde bir problem yok.
E, Peki bir şey soracağım. Bu pazarcı arkadaşın bu olan olaylardan haberi var mı?
Hı. Tabii tabii haberi var. Yani ben kendisine diyorum ki madem öyle benim eşyalarımı geri getir, bu eşyaları geri al. Madem fahiş fiyattan vermedin, benimkileri öldürmedin, al eşyalarını ver eşyalarımı. E bana diyor ki ben bunları sattım bazılarını.
Peki o
Tamam, sattıklarını buydan yaz, benim eşyalarımı geri ver. Ben zararımı tolere etmem lazım. Yani örnek vereyim size. Şart satılmış yüz altmış bin liraya. Şart on. E ben şartı güncel yüz otuz bin liraya satıyorum.
Evet.
Sadece burada otuz bin lira bir değer kaybım var benim. Bir de bir de eşyalarım buydan satılıyor.
yani
Oradan bir değer kaybım var.
Ya şimdi bir de herkes soruyor ya.
Yani dediğim
Ben şimdi kısa özet geçeyim Burak.
evet.
Müsaaden varsa.
Ben yayına bakamıyorum bu arada.
Tamamdır.
Evet.
Ben herkes soruyor şu anda. Şu abone modundan kaldırın da herkes yazsın yazmak isteyen arkadaşlar. Bu Enes set değil arkadaşlar. Olay bu gibi Burak.
Ya, yani Enes'tir, odur budur. Ben burada işte Enes değil, o değil, bu değil, şu değile girersem zaten isim vermiş olurum. Ee, hani benim yakın çevrem de bilir.
Doğru.
Dinleyenler de az çok e, kimin ne olduğunu biliyor. Ee, aşağı yukarı tahmin ediyorlardır insanlar zaten kim olduğunu.
Evet evet neyse. Beyler bakın geçen gün yayında da konuşuldu arkadaşlar. Hepiniz e, söyleyeyim. Ya Burak bir arkadaşa item veriyor. İtem Geri dönmüyor. E, hatta yayında bayağı bahsedildi bu. İtemleri Dualon Weapon bırakır. İşte dokuz metre set, on şart vesaire. E, bu itemlerin maddi değeri altı yüz elli K. altı yüz elli K. altı yüz elli K'lık bir kayıp var. Adam bunu e, herhangi bir şekilde vermek istemediğini söylüyor ve ulaşılamıyor. Ondan sonrasında Burak çeşitli yöntemlerle adamla diyaloğa geçiyor. Doğru mudur Burak? Yani kısa özet geçiyor.
Evet. Tam böyle oluyor.
Aynen.
Evet. Kendisi yurt dışında olduğu için buna çok fazla güveniyor.
Ondan sonra evet. Ondan sonra e, bu geçken işte olaylardan işte aile bireylerinin aramasından rahatsızlık duyduğunu söylüyor. İşte olayın daha çok uzamasını, uzamadığını, kendisinin de bazı taleplerde bulunuyor. Diyor ki ben diyor senin diyor paranın diyor yüzde yetmişini vereceğim diyor. yüzde otuz diyor ben diyor vermek istemiyorum diyor. Senden de şunları istiyorum diyor. Bir yayın aç diyor vesaire. Yayın aç demiyor da işte ne örnek veriyorum. Diyor ki bir açıklamada bulun diyor.
Geçen konuk olduğun gibi bir yayına konuk ol diyor.
Aynen. Bir yayına konuk ol diyor. Bu, bu kanalda olduğu için de yine aynı muhabbetler döndüğü için de burada oldu. İşte senden istediğim şeyler açıklama gereğinde bulun. Sen yüzde yetmişini al. Aile birimlerimi ara. İşte böyle böyle sıkıntılarda olduğunu söyle. E, sıkıntı olmadığını söyle. Ben sana demiş itemlerin yüzde yetmişini vereyim demiş. Doğru mu? Doğru anladım herhalde.
Evet, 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 evet.
Peki şu an itemleri aldın mı?
Ya yüzde as-, aslında şöyle, yüzde yetmişini vereyim demedi. Ben sana bunları vereceğim, helalleşelim mi? E ben de şimdi, e, orada artık o ne derse tabii tabii artık o noktaya geldiğim için.
Anladım. Ne kaybettiyse. Tabii. Tabii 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 doğru.
E, şimdi bunun dava süreci var. İşte, e, arkadaş yurt dışında olduğu için gerçekten zorluk çektik ulaşma konusunda. Yani günün sonunda ulaştık, ayrı konu. Ama en azından, e, böyle olayı bir şekilde çözebildiğimizi düşünüyorum.
İki hukuki süreç. Ne oluyor lan?
Evet.
Aranızdaki hukuki süreç falan vesaire. Bak abi on şart, on V B alınanlar. dokuz metal, göğüslük, kafalık, donluk, kolluk, ayaklık.
E, bir trade atayım dedim bu arada <laughs> muhabbetin üstüne.
Evet abi aldı, evet alınmış abi, güzel oldu. Güzel abi. Buraya bir on V B daha vermiş olsaydı gele yani onda takılar falan.
Ee, gerçekten a, bu sefer Allah razı olsun diyecek konuma gelirdim yani.
Evet. Aynen.
Bir on V B daha verseydi Allah razı olsun derdim herhalde.
Tabii canım, çünkü niye diye sorarsan derdin ki sen bir hata yaptın. Herkesin başına gelebilir. Herkesin hayatında yaptığı hatalar vardır. Buraya bir on V B daha koymuş olsaydı gerçekten arkadaşı söylüyorum. Takıları koydu ya şimdi o takılar kendisinde kaldığı için onun amacı ne biliyor musun? on V B var zaten. Bir de on V D koyarım. Takılarım da var. İşte sekiz metre çekerim oynamaya devam ederim mantığında düşünüyor ama
on, on Helenit onundu zaten dediğim gibi.
aynen on late donundu.
Evet.
Yani ee, bu konunun gerçekten bak mesela Good Game yazmış. Uzun, uzun sürmesi güzel olmuş.
Sana bir trade gelecek bu arada.
Şaka yapıyorsun abi.
Galiba, bilmiyorum.
Evet.
Ya cidden eğer şu an trade atıp bu insanlığı yaparsa helal olsun.
Oha, adam bu arada yanında. Gelmiş bu arada, adam yanında şu an.
Abi
Cidden bunu yapacaksa helal olsun. Başka bir şey demiyorum.
abi kimse şey yapmasın.
Doğru yoldasın abi, böyle devam et. Boş ver.
Şaka mı lan? Şaka mı oğlum?
Baba Allah razı olsun diyecek bir şey
Kanka
Baba bunu verirsen
yok.
koyla kaçtı.
vallahi bunu alırsak var ya kardeşimsin. Abicim. Bu işi kapatalım can dostum, baş tacısın. Hadi abi yayında. Verdi mi lan? Allah çarpsın aldım lan. <laughs>
Abi, bana
Olur mu?
Vallahi aldım on V
Bir
WhatsApp'tan
B aldım.
saniye.
Kur'an çarpsın aldım on
<laughs>
Bir saniye.
V B. Adamsın lan sen.
bana WhatsApp bana WhatsApp'tan yazdı zaten bu arada, bilgim vardı.
Bir saniye. Okan'cığım. Bir saniye. Burak'cığım bir saniye. Arkadaşın ismini şimdi söyleyebiliriz. Şükrü müydü?
Evet abi.
Yani söylemesek daha iyi olur
Helal hoş olsun.
Yok. Şu an
Tamam abi konuyu kapatın.
bence ama.
Siktir et abi.
söylememiz lazım. Şu an bir saniye Okan'ım.
Konuyu kapatın lan. Sempatik yine. Sempatikle Müge Anlı'ya doğru. <laughs>
Evet.